Merhabalar, Doktor Halil İbrahim Yener. Size bugün kataraktan bahsedeceğim. Son zamanlarda bulanık görme ya da akşamları ışıktan daha fazla rahatsız olduğunuzu düşünüyorsanız katarak olabilirsiniz. Katarak gözümüzdeki merceğin kesifleşmesi demektir. Bunun tedavisi sadece ameliyatla mümkündür. Ameliyatları steril ameliyathanelerde son teknoloji cihazlarla, son nesil lenslerle yapmaktayız. Bu lenslerin içinde monofokal dediğimiz tek odaklı, iki odaklı ve üç odaklı yani akıllı merceklerde bulunmaktadır. Ameliyat süremiz on beş yirmi dakika kadardır ve ameliyattan hemen sonra hastalarımızı evine gönderebilmekteyiz. Bir gün sonra neredeyse normal görmeye başlayıp normal hayatlarına devam edebilmektedirler. Siz de kataraktınız varsa gecikmeden bir göz doktoruna müracaat ediniz.